İyi günler arkadaşlar. Bugün limonata yapacağız. Buzluktan koydu çıkardığımız portakal, bir portakal, bir limon, iki su bardağı su, üç litre su, bir tatlı kaşığı limon tuzu. Önce limonlarımızı kesiyoruz. Sonra bir portakalı kesiyoruz. Buzluktan çıkardığımız. Bunları robotta çekeceğiz. Kestikten sonra bu şekilde rondoya atıyoruz. Rondoda çekeceğiz. Parçaladığımız portakallı suyu üç litre suyla karıştıracağız. bir, iki, üç. Bu şekilde. Bir tatlı kaşığı limon tuzu ekliyoruz. iki. Bu şekilde karıştırıyoruz iyicene. Parçaladığımız portakal ve mandalina karıştırıyoruz. Parçaladığımız portakal ve mandalinaları bu şekilde süzdürüyoruz. Süzdükten sonra bir sürahiye boşaltıyoruz. İkinci kez kalanı süzdürüyoruz. Süzme işlemimiz bittikten sonra tekrar kalanı da boşaltıyoruz. üç litre limonatamız hazır. Afiyet olsun.